Lacivertlilerde izliyorsunuz sevgili izleyenler. O sevinç saha içerisinde de Demirsporlu oyuncularda böyle yaşanıyor ve Pote çok sert vurdu. Topu ağlara gönderdi. Takımını bir sıfırlık üstünlüğe taşıdı. kırk birinci dakika Türk futbolunun köklü kulüplerinden Kocaelispor çok zor günler yaşıyor sevgili izleyenler ve Adana Demirspor'da Adana Demirsporlu taraftarlar Kocaelispor'u unutmadılar. Kocaelispor büyüktür, büyük kalacak sloganları ve bizim bulunduğumuz tribünde işte açılan pankartta Kocaelispor için böyle görüntüye geliyor. Çok güzide kulüplerimiz var ama maalesef o güzide kulüplerimiz çeşitli yanlışlar ve hatalar yüzünden büyük camialar büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Dolayısıyla özellikle bu güzide köklü kulüplerimizin her zaman yanında olmamız gerekiyor. Onların o eski şaşalı Türk futboluna renk katan günlerine dönmesi için tüm futbol camiasının elinden geleni yapması gerekiyor. Bu duyarlılığı için de Adana Demirspor taraftarına da teşekkürlerimizi sunuyoruz.